Dünyası dün bir boşanma kararıyla sarsıldı. Aşkları, mutlu yuvaları ve verdikleri röportajlarla örnek çift olarak gösteriliyorlardı.
Yakın zamanı biraz daha tarihe bağlayabiliyor muyuz? Hani
Ne zaman yapalım Akif, sen söyle.
Akif sen söyle.
Akif söyle. Tamam.
Bir saniye, bize geç olabilir o.
Evet, ne zaman? yirmi ikisi müsaitsiniz. Nerede müsaitsiniz onu da söyleyin. Tamam Barış.
Geçtiğimiz Ağustos ayında günlerce konuşulan bir düğünle evlenmişti Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir.
Evet.
Düğün dansları da aşk filmlerini aratmamıştı. Güzel bir düğünle evlenen Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un evliliğinde kara bulutlar dolaştığı ve ikili arasında yaşanan tartışmanın ardından Demet Özdemir'in evi terk ettiği iddia edilmişti.
Çok önemli şeyler açıklayacağım arkadaşlar.
Demet Özdemir evliliğindeki krizi kabul ederek her evlilikte sorunlar olur. Bu bizim özel hayatımız ve çok hassas bir konu. Herkesin buna saygı duymasını istiyorum. Evi de terk etmedim. Şu an güncel olarak bu doğru değil demişti.
Oğuzhan Koç'la da e, haberler çıkıyor biliyorsunuz, ayrılıyorlar, barışıyorlar gibi son.
Evet, yani birçok şey yazılıyor. En son seninle zaten konuştuk bunu. Hiç burası da öyle bir yer değil. Ee, başka bir şey söyleyince başka bir şeyler çıkıyor. O yüzden bence bugünün büyüsü, güze- güzelliği, gururuyla burayı kapatalım diyorum.
Önceki gün Oğuzhan Koç'un başrol oynadığı Özür Dilerim isimli filmin gala gecesine de katılmadı Demet Özdemir ve bir gün sonra boşanma haberiyle bir süredir magazin gündeminde yer alan ikili sosyal medyadan yaptıkları açıklamayla iddiaları doğruladı ve boşanacaklarını duyurdu.
Evet, Oğuzhan Bey, siz neler söylersiniz?
Demet Hanım sette, ondan henüz yetişemedi aramıza. Efendim? Ya inan şahane bir ekibiz, burada ustalarımız var. Filmimizi anlatıyoruz. Olayı magazine dökmeyelim bugün. Zaten sizle sürekli karşılaşıyoruz. Karşılaştığımızda konuşuruz. Bugün bence bunun yeri değil.
İkili ortak bir yazılı açıklamayla evliliğimizi bir süredir yürütemediğimizi görüp sona erdirme kararı aldığımız doğrudur. Karşılıklı saygı ve anlayış çerçevesinde aldığımız bu kararın ailelerimizi ve büyüklerimizi de etkileyeceğini biliyor, onları üzmeden, yıpratmadan bu süreci en hassas şekilde yürütmek için elimizden geleni yapıyoruz. Siz basın mensubu arkadaşlarımızın bu sürece aynı hassasiyetle yaklaşmasını önemli rica ediyoruz dedi.
Demet Özdemir'in doğum gününde kavga ediyorlar. O kavga sonrası Demet evi terk ediyor. Terk etmekle kalmıyor. Parmağındaki alyansı çıkarıyor. Eşinin filminin galasına gitmiyor. Halbuki filmde seslendirme de yapmıştı. Filmle ilgili tek bir paylaşımda bulunmuyor. Tam aksine o gün çok eğlendiği bir video, dans ettiği bir video paylaşıyor. Aslında ayrılığın sinyalleri de geliyor. Bu ayrılığın, daha doğrusu boşanmanın sinyalleri aslında birkaç ay önceden verilmeye de başlanmış. Ya şöyle ki e, çiftimiz bir mekandan çıkıyorlar. Normalde Demet her zaman değil mi bıcır bıcır konuşur, yüzü çok güler falan.
Hmm. Neşeli.
Bu sefer tam aksine Demet'in yüzünden düşen bin parça. O görüntüyü de bir izleyelim.
Yıldız Tilbe fanıyız. Onu dinlemeye geldik.
Evet, ee, nasılsınız?
Çok iyiyiz, her şey yolunda. Abi daha geniş bir zamanda röportaj yaparız.
Tamam, hemen şey soralım. Tekne alın alınacağına dair haberler çıkmıştı bugün. Neler söyleyeceksiniz?
Yok abi. Abi öyle değil, hayat öyle değil. Kendinize çok dikkat edin.
Peki, teşekkür ederim.
Hoşça kalın, bay bay. Çok güzel şarkı abi.
Demet Hanım.
Harika bir şarkı. Hepimiz seviyoruz. Mabel'i de herkesi de. Hoşça kalın.
Gitsem diyorum.
Sanki o mekanda böyle tartışmışlar, bir gerginlik yaşanmış, antidepresanı söylemişlerdi.
Tartışma oldu.
Çok da mutlu görünüyorlardı ama gecenin sonuna doğru belli ki bir tatsızlık yaşanmış.
Evet.
Şimdi bunun, onların arasındaki bu e, boşanma kararını şuna bağlayanlar da var. Sana da soralım. Bugün Savaş Özbey de yazmış. Kariyer eşitsizliği, kariyerdeki eşitsizlik sorunlara neden oldu.
Eşitsizlik derken neye göre eşitsizlik?
Yani Demet, Demet çok zirvede, Oğuzhan biraz daha kariyer anlamında geride kaldı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben Oğuzhan'ın kariyer olarak geride kaldığını düşünmüyorum. Adam zaten müzisyen. Hani senede, bir senede, iki senede de bir film projesi yapıyor. Bence Oğuzhan çok iyi bir noktada. Belki e, kıskançlıklar olmuş olabilir.
Hmm.
Ya da şimdi evlilikle dizi oyunculuğunu yürütmek çok zor.
Hı.
Yani ya ikisinin de oyuncu olması lazım.
Hı.
Yani çok yoğun geçtiği için Oğuzhan biraz daha az belki çalışıyor. Hani müzisyen evinde çalışıyor.
Hı.
E, yanında sevdiği kadın yok. Her gün sette. E, belki oyuncuyla kıskanmış olabilir. E, diyaloglarını kıskanmış olabilir. Hmm. Yani çünkü
Ama mesleği oyunculuk
Bir
bu mesleğin içinde
sonuçta.
de bir de
olsa bile herkes kaldıramıyor. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ'un sabah ilk geldiğimizdeki o Serena ile görüntülerini Kıvanç'ın eşi olsam ben belki ben de kaldıramam.
Hı. Hı.
Ki bu mesleğin içinde olmama rağmen. Ama ben Oğuzhan'ın kariyer olarak geride olduğunu düşünmüyorum.
Evet, evet.
Hani bazı insan vardır aslan gibi senede bir kere avlanır.
Evet.
Öyle zırt pırt işte görünmez ama az.
Peki popülarite açısından hangisini Türkiye'de e, bu işin içinde ve dıştan da gözlemlediğim bir insan olarak Demet Özdemir mi daha popüler, Oğuzhan Koç mu daha popüler?
Hı. Evet. Şimdi Demet e, yaptığı projelerle popüler ama Oğuzhan daha kaliteli. Ben kalite olarak ikisini aynı tutmam. Hatta çok şaşırmıştım evlendiklerini duyduğumda.
Hı.
Şimdi Oğuzhan Koç müzisyen, eserleri var.
Evet.
Onun çok ortada olmaya, her gün bir projede olmaya ihtiyacı yok.
Görünmeye.
Gider eserini yapar, verir Gülben Ergen'e, verir ona, parasını alır, sakin çalışır. E, öbürü her yıl bir şeyde olsa ne olur? Yani şimdi bir de o yeri hazmedebilmek lazım, taşıyabilmek lazım. Eğer Demet, aa işte bak ben buradayım, şuradayım havalara girip bunu eşine yansıttıysa, onu ihmal ettiyse, ev hayatını ihmal ettiyse tartışmalar buradan başlar. Ve bence o gece de hani e, düzeltmek için belki bir konuşma yapmak için çıktılar.
Peki.
Hmm. Önce güzel gidiyordu, belki alkol vesaire bir şey alındı. Çünkü orada biraz Demet de alkollü gibi bence.
Yani bir gülüyor, bir suratını asıyor, arabaya binerken gülüyor.
Bir sıkıntı var orada.
Bir sıkıntı var ama öyle oluyor. Kurtarma çabaları oluyor. E, kurtarılamıyor ama neden? Aslında bence kurtarılamayacak bir durumları yok. İkisi de havaya girdiği için.
Hı.
Ben meşhurum, aman sen bana işte bunu yaptın, ben bunu çekmem havasından bu durumdalar.
Ego çarpışması mı?
Yoksa ego çarpışması bence o kadar büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ya neler yaşadım, herkes neler yaşıyor. Çok kötü şeyler yaşanıyor. O kadar kolay değil boşanmak. Sadece şu an o gündemde gündemine güvenerek rest çekmiştir bence Demet. Hani benim bakış açım bu.
Peki bugün Savaş Özbey <clears throat> Hürriyet Kelebek'teki köşesinde de yazmış.
Başlıkla
Hı.
Bence Oğuzhan Demet'e küçük başlığı böyle.
Ay bir de tam tersi.
köşesinin yazısı.
Evet, e, Savaş diyor ki, yazıyor. Dün Taylor Swift ile e, Joe e, Alwyn ayrılığına dair bir haber vardı gazetede. Çifte yakın bir kaynak, e, ünlü, dünyaca ünlü çiftin ayrılığının sebebini şöyle açıklamıştı. Dünyanın en ünlü kadınlarından biriyle çıkarken, yani Taylor Swift'le, Hollywood'da başrol oyuncusu olamamak Joe Alwyn için çok zordu. Bırak Hollywood'u, dön Türkiye'ye diyor Savaş. Demet Özdemir Süper Lig'de forma giyen bir oyuncu. Saysanız saysanız iki tane rakibi var. Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya.
Kim var bence? Serenay Sarıkaya.
Onların sevgilileri de, Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya'nın sevgilileri de kendileri gibi alanlarında birinci ligde top koşturan oyuncular. Ya Cem Yılmaz, ya Kerem Bürsin ya da Hakan Sabancı. Oğuzhan Koç da başarılı bir figür. Daha yeni filminin galası yapıldı ama eğri oturalım, doğru konuşalım. Oğuzhan Koç ikinci lig topçusu.
Ay hayır, asla katılmıyorum. Ne alakası var? Niye bu kadar abarttınız ya? Bu Demet neticede yıllar yıllar önce daha farklı e, neyden, nasıl ilk nasıl meşhur
Savaş'ınki de bir fikir.
Üç adamla.
oldu?
Üç adam vardı.
Ha.
Çok güzel hareketler bunlar vardı öncesinde.
E tamam, yani ikisinin çıkış noktası aynı. Baktığında kimse kimseden ön planda değil bence, bu yanlış bir yorum.
Önemli olan, hayır. Ve Savaş e, uzun bir yazının içinde şu, atalarımız atalarımız sözünü dahi yazmışlar.
Herhalde Demet hayranı Savaş Bey.
Davul bile dengi dengine, çok acımasız ama hayatın gerçeği bu.
Ay nasıl yani, bir playboy'la mı görmemiz gerekiyordu? Ya da e, ne bileyim çok böyle büyük hani şirketler grubunun çocuklarıyla mı görmemiz gerekiyordu? İkisi de aynı meslek, ikisi de sevilen, sayılan, meşhur, ünlü insan. Ben burada Demet'in ondan daha üstün olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi, şimdi kariyerde